Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. MARMOMENT özel programımızdasınız. Her Perşembe 11'de araştırma müdürümüz Kayhan Tezcan'la beraber borsayı değerlendiriyoruz. Bugün özel bir gün, Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Saat 2'de diyelim, bunu konuşacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. M-Trader ve M-Trader 2 uygulamamızdan bildirimleriniz de gelmek üzeredir. Sizleri de bekliyoruz o sırada. Ben de Kayhan Bey'i davet edeyim. Kayhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan.
Nasılsınız?
Çok şükür iyi. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün bildiğiniz üzere faiz kararı açıklanıyor Kayhan Bey. Önce onunla başlayalım. Merkez Bankası faiz kararını uzun zamandır arttırmaya devam ediyor. Bugün de genel beklenti arttırma yönünde. Ne bekliyorsunuz? Borsaya etkisi ne olur?
Evet Cihan, biliyorsun 8,5'lara kadar Merkez Bankası faizleri düşürmüştü. Fakat çok da iyi gelmedi Türkiye ekonomisine. Akabinde dolar işte Naci Ağbal görevden alınmadan önce 7.20 olan dolar, birazcık hafıza tazeleyelim. 28-29 lira geldi. 4 katına çıktı. 2021 Mart'ından bahsediyorum. Şu 2,5 senede işte minimum her şey 4 katı fiyat yükselişi oldu. Ama sonra yeni gelen ekonomi yönetimi daha böyle geleneksel politikalara dönmeyi tercih etti. Yani bizim neydi bu politikamız? Faiz düşecek, enflasyon düşecek. Tabii çok öyle çalışmadı maalesef. Faiz düştüğü için enflasyon düşmedi, tam tersi oldu. Dolayısıyla şimdi bunun bir düzeltmesini yaşıyoruz. Faizi 19'a çıkardı diye görevden alınan Merkez Bankası Başkanımızdan sonra işte 40'lara 45'lere çıktığı için de alkışladığımız başka bir yönetim var. Orada aslında çok ciddi bir paradoks yaşıyoruz. Şimdi bugün ne demek lazım? İşte 45-5 arttırıyordu. Bugün de acaba 5 puan daha arttırır mı diye bir kamp var. Bir diğer kampta da işte 2,5 puan mı arttıracak? Sonra aslında bir 2,5 daha yapacak diye, yapar mı diye konuşan bir kamp var. Dolayısıyla yani sonuçta bu hangi kampa aitseniz de çok fark etmeyecek. Merkez Bankamız Başkanı Gaye Hafize Erkan Hanımefendi ilk geldiği zaman, ilk böyle kamuoyunun önüne çıktığı zaman söylediği bir ifade vardı. Demişti ki kendisi, biz faizleri enflasyonla değil, ortalama mevduat faiziyle ilişkilendireceğiz, oraya yakınsayacağız gibi çok net bir ifade kullanmıştı. İşte gönül enflasyona yakınsaması, fakat enflasyon biliyorsun, yani resmi enflasyon bile işte 65-70'e doğru gittiği için çok oraları kullanmaları biraz kolay değil. Dolayısıyla onlar da mevduat faizine ilişkilendirmeye tercih ettiler. İşte ortalama mevduat faizi 45-46 diye ben biliyorum yanılmıyorsam. Dolayısıyla Cihan, Merkez Bankası'nın faizleri, yalnız bu da garanti değil, biraz ucunu da açık bırakıyor. Tabii çok klasik bir merkez bankacılığıdır bu. Böyle kimseyi de çok rahat hissettirmeden. Beklentimiz 45 bandında Cihan, faizlerin bir son bulması. Son bulduktan sonra da bir miktar süre geçip, yani acaba biz bu faizi arttırdık, enflasyonda istediğimiz sonuçları elde edebilecek miyiz? Elde edemeyecek miyiz kabilinden bir çalışma, bir bekleme süresi geçecek. En azından yani şunu söyleyebilirim, Mart ayına kadar, yani seçimlere kadar burada bir şeyden bahsetmemek lazım. Faiz indirimi konuşmaları geçiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Mart ayına kadar en azından bir 3 ay 45'lerde sabit kalması. Sonra eğer piyasa hakikaten istenildiği kadar bir düşüş patikasına girerse enflasyon, burada yeniden bir faiz düşüşü planlanabilir. Bir de bir konu daha var bununla ilgili. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta belki de şu an bizim yüzleşeceğimiz en önemli konu. Bu da asgari zam yapılması düşünülen, asgari ücrete yapılması düşünülen zam konusu. Bu neden önemli? Bu çok birebir enflasyonu ilgilendiren bir konu Cihan. Neden diyeceksin? Şimdi, çünkü burada iki seçenek var. İşte geçmiş enflasyona endeksleyip bir zam yapılırsa başka bir senaryo. Bir de gelecek enflasyona endeksleyip yapılırsa, ki böyle olması lazım. Madem biz 2024 yılında Merkez Bankamız %36 bir enflasyon hedefi açıklıyorsa, Türkiye'deki Gelirlerin de bundan fazla artmaması lazım. Çünkü bundan fazla yaparsanız, yani ben kimse maaşına zam olmasın demiyorum. Herkes daha çok kazansın. Ama bu orta uzun vadede çok kazanılmış gibi olmuyor. Bu zamlar enflasyon vasıtasıyla ceplerimizden zaten alınıyor. O yüzden biz şöyle yapmamız lazım. Yani eğer 36 ise maksimum, o da maksimum bizim faizleri, pardon şeyi, asgari ücrete 36'dan fazla da %36'dan fazla yıllıklandırılmış olarak bir artış gelmemesi lazım diye düşünüyorum. Gelirse bu enflasyonla yapacağımız, yapmak olduğumuz, yapa geldiğimiz mücadelede çok samimi bir tarafta kalamadığımıza işaret edebilir. Ben şimdilik böyle görüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bugün beklenen 2,5 artması. Ha, 5 de artabilir. Yani 5 de artabilir. Bunu da niye 5 arttırdı da demeyiz ama daha önce de 2-2,5 arttırdı derken daha fazla arttırmıştı. Bugün de bir sürprize gidebilir Merkez Bankası. Neden gitmesin? Dolayısıyla dikkat etmek lazım. Gelelim şimdi birazcık da istiyorsan piyasalar etkisine. Piyasalar bence gayet iyi, yollarına devam ediyorlar. Neden iyi diye söylüyorum? Çünkü ben 7500'ün altına gelmediği için memnun olan taraftayım. Yani istiyorsanız bunu işte çok ne derler, birazcık olumlu tarafta. Hayır, olumlu böyle bir zorlama bir olumluluk değil bu. Hatırlatırım, daha önce de 3 Ocak'ta da bir 5700'ü gördükten sonra böyle bir 5700-4400 arasında bir bant yapmıştı piyasa. Dolayısıyla buna benzer bir bantı da 8500 ile 7400 arasında yapıyor. Hatta 7300'ü de görmüştük. Burada çok şaşırtıcı bir durum da yok Cihan. Dolayısıyla bu bantın içinde kaldığı müddetçe böyle çok aşağıdaki seviyeleri konuşacak bir yeni bir açılım konuşmaya gerek yok. Çünkü bu bantı daha henüz terk etmedik. Ha, evet, yukarı da terk etmedik. Evet, aşağıyı da terk etmedik ama göreceğiz. Göreceğiz. Ben bugün özellikle mesela şu an bakıyorum 7627 minimum görmüşüz. 7670 çalışıyor. 7500'lerden de bir miktarda uzaklaştık. Yani güvenli bir bölgedeyiz. Dolayısıyla çok böyle canları sıkacak net bir haber gelmediği müddetçe şimdilik piyasanın sükunetini koruyacağını ve 7500'ler geçilmediği müddetçe de yukarıya doğru hareketin devam edeceğini söyleyebiliriz diye konuşabiliriz Cihan.
Çok teşekkür ediyoruz.
Soru varsa alabilirim.
Birkaç yorum okuyalım. Samet Sevinç, iyi yayınlar hocam. Ne olacak bu piyasanın hali demiş. Demin bunu söylemiştik. Ahmet Atan, iyi yayınlar. Ali Uygun, günaydın, iyi yayınlar. Ali Batmaz, iyi yayınlar demişler. Ümit Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Günaydın demişler.
Evet.
Şöyle bir şey sormuşlar Kayhan Bey. Ali Batmaz sormuş. Merhaba, sosyal medyada çoğunluk endeks 6800'e gelir diyorlar. Sizce gelir mi?
Evet, <clears throat> zaten biz Marbaş Araştırma olarak iki tane senaryo çizmiştik Cihan. Bunlardan bir tanesi 8500'den aşağı doğru gelirken iki senaryomuz vardı. Bir tanesi 7300'dü. İkincisi de 6800'lerdi. Bu senaryolardan 7300 çalıştı, 6800 çalışmadı. Dolayısıyla evet, bu bir potansiyel. Bu potansiyelin olduğunu kabul ediyorum. 7300'ler sağlam kaldığı için şimdilik bu potansiyeli konuşmuyoruz. Ama 7300 sağlam durmadığı takdirde 6800'ün bir potansiyel olarak bizi karşılama ihtimali var mı? Evet, karşılama ihtimali var. Bunu da böyle yani çok da ne derler, yabana atılacak da bir ihtimal değil ama şu an konuşmanın bir manası yok. Çünkü 7300'ün üstünde, hatta bugün 7700'lerin kapısına dayandık. Dolayısıyla şimdilik bunu konuşmuyoruz diyelim Cihan.
Pekala. Batuhan Ergül, daha seçim var demiş. Kötü senaryoyu görmemiş olabilir miyiz diye sormuş.
Yani seçimler evet Türkiye'de nasıl çalışıyor? Bazı harcamalar arttırılıyor. Ben katılıyorum bu görüşe. Harcamalar arttığı için işte makro dengelerde bozulmalar oluyor ama bir yandan da şöyle düşünün. Harcamalar arttırıldığı zaman özellikle insanların harcama, bireylerin harcama kapasitelerine dönük harcamalar yapıldığı takdirde de bu ekonomiyi canlandırıyor. Dolaylı olarak borsayı da canlandırıyor. Bu yönü de var. Yani iki ucu keskin bıçak diyelim. Bir miktar makro görünümü bozuyor ama borsayı da canlandırıcı etkisi var. Bu iki yönüyle düşünmek lazım. Ama işte biliyorsunuz bu genel seçim değil, mahalli seçimler.
Yeni ekonomi yönetiminin de biliyorum ben çok böyle kesenin ağzını açmak istemiyorlar. Malum enflasyonla bir mücadele ediyor. Bence yönetimle çoktan konuşulmuştur bu konular. Böyle bir orta yol bulunup enflasyonla mücadeleye zarar verecek herhangi bir büyük bir harcamaya gidileceğini de düşünmüyorum şimdilik Cihan.
Çok teşekkürler. Şöyle bakalım. Enver Urdoğan iyi yayınlar demişler.
İyi yayınlar.
Necati Altınan kolay gelsin, iyi yayınlar, selamlar demişler. Samet Bey bir şey sormuş. Yan hisseler inanılmaz derecede çok düştü hocam.
Buyur.
Sebebi nedir?
Doğru.
Endeksle orantısız bir düşüş oldu yan tahtalarda demiş.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor kendisi. Gerçekten bizim yan tahtalar endeksi dediğimiz BIST 70, kodu da X Y U Z O'dur. XUZO derler. Ben çok takip ederim. Yani benim kadar takip eden var mıdır onu da bilmiyorum. Zaman zaman da yazıyorum bunu. Çok önemli bir tespit. Yan tahtalar evet maalesef ama neden düştüğünü söyleyeyim. Yan tahtalarda çok yükseldi. Yani 8500'e gidişimiz bu XUZO tahtaları sayesinde oldu. Dolayısıyla bu tahtalar çok yükseldiği için onların ben bir düzeltmesi olarak görüyorum. Yani her yükselişin bir düzeltmesi vardır kabilinden. Bu düzeltmenin de artık ben sonuna, ya çok da güzel bir zamanlama olmuş bu soru. Ben sonuna geldiğine yaklaştığımızı düşünüyorum. Mesela XUZO'da ben 13.700'leri görüyorum. Not etsin arkadaşlarımız. Bu yan tahtalar endeksi BIST şudur. BIST 100'den BIST 30 endeksi kağıttan çıkarttığımızda geriye kalan 70 tane kağıttan bahsediyoruz. 13.700'ler aşağı gelmediği müddetçe ben XUZO endeksinin bu düşüşünün kompanse edeceğini düşünüyorum Cihan.
Çok teşekkürler. Son sorumuz olsun. Ahmet Atan, JP Morgan açıklaması için ne dersiniz demiş.
Yani JP Morgan'ın açıklamasını biliyorsunuz, Türkiye'de temsilciliği olan bir aracı kurum. Enflasyonla ilgili bir açıklamaydı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. İşte biliyorsun Burada bankacılık sektörü enflasyonla birinci dereceden, onlar enflasyona endeksli kağıtları çok ellerinde tutuyorlar. Dolayısıyla bir de şey demişti yanlış hatırlamıyorsam, bu döviz rezervlerindeki net gidişatla ilgili bir yorumlar olmuştu. Rezervler fena değil, artıyor rezervler. Dolayısıyla onların istediği kıvama yavaş yavaş geliyoruz ama yani şunu da hatırlatmak isterim çok kıymetli takipçilerimize. Endeks 8500'e kadar gelirken yabancı var mıydı? Ben hepinize soruyorum. Bu yabancı oranını şey yapan 29'lara kadar hatta düşmüştü. Yani şu son belki 1,5 aydır falan ufak ufak geliyorlar. Onun dışında ben yabancı mı vardı? Yani çok rica ediyorum. Dolayısıyla bu yükselişleri çok da yabancıya bağlamak, işte yabancı gelsin devam edelim. Piyasa gitmek istiyorsa da yabancısız da gitti ama gelmek istiyorlarsa da buyursunlar gelsinler. Biz zaten bir yere kadar getirdik piyasamızı. Dolayısıyla onlar da biliyorsun şeyle geliyorlar. Bu Londra ile aramızda olan swap hattı var. Bu hat açılması lazım gelinmesi için Cihan. Bu hat açılmadan da çok da yoğun bir akışla geleceklerini düşünmüyoruz.
Pekala, çok teşekkür ediyorum Kayhan Bey sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Araştırma Müdürümüz Kayhan Tezcan bizlerleydi. MARMOMENT özel programında her perşembe 11'de sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bizleri Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına abone olarak destekleyebilirsiniz. Ayrıca Marbaş Menkul Değerler sosyal medya adreslerinden önemli bilgilere erişmek için, şirket haberlerine erişmek için takip etmeyi unutmayın diyoruz. Haftaya Perşembe 11'de tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.